dört Ocak cebirsel ifadeler sorumuzdan merhabalar arkadaşlar. Sorumuz L G S, T Y T, K P S S, ALES ya da D G S sınavında karşımıza gelebilir. A B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere. Demek ki A onlar basamağı, B'yi birler basamağı olarak düşüneceğim. A B iki basamaklı sayısını çember içerisine aldığında eşittir A çarpı B, kare içerisine aldığında da A artı B parantez çarpı B şeklinde tanımlanıyor. Bakalım, bakın bu altmış dört sayısı. Burada A'yı ve B'yi farklı farklı rakam olarak çarpıyor. altı ve dört. Çarptığımızda ne olur? altı çarpı dörtten x eşittir yirmi dört çıkar. Peki karenin içerisine yirmi dört yazdığımızda buradaki bir ifademiz var. yirmi dördü yazdığımızda A iki, B de dört oluyor. Yerine yazdığımızda iki artı dört çarpı dört. Buradan da altı çarpı dörtten tekrar yirmi dört oluyor. Bu da Y oldu. Peki Y'yi yine çember içerisine koymuş. Y'yi çember içerisine koyduğumuzda ne yapıyorduk? Rakamlarını çarpıyorduk. yirmi dördün rakamları iki ve dört. Bundan dolayı çarptığımızda cevabımız sekiz oluyor. Bursa.